Varnamo hak ettiğinden az puan topladı. Bunda gol yollarındaki beceri ve son vuruş eksikliği önemli etmen oldu. Tıpkı Malmö gibi onlar da topa sahip olmak istiyorlar. Alt sıralarda yer alan takımlara göre farklı bir anlayışları var, Malmö'yü bu bakımdan zorlamalarını bekliyorum. Malmö, Degerfors maçında şov yaptı ama rakibin gücü düşünüldüğünde ölçü değil. Bu deplasman daha zor olacak. Takımın en golcüsü Delin, kaptan Christensen ve tüm maçlarda oynayan stoper Cornelius forma giyemeyecekler. Varnamo'nun gol bulmasını bekliyorum. Degerfors, otuz iki golün yirmi ikisini deplasmanda yedi. iki golden az yedikleri yok. Son üç deplasmanda toplam on yedi gol yediler. İstatistik kağıdına yansıyan bu veriler sahada da hissediliyor. Golü yedikten sonra kolay dağılıyorlar. Kalmar'da golcü Rajovic en önemli silah. Bu tarz ceza sahasını savunmakta zorlanan rakipler için tehlikeli bir isim. Degerfors'un zayıf deplasman ve savunma performansı nedeniyle burada Kalmar'dan en az iki gol bekliyorum. A I K için çok kötü bir sezon oluyor. Teknik direktör Brandström ağır eleştiriler alırken kulübün C E O'su bu kötü gidişat sonrası görevden alındı. Küme düşme korkusu yaşandığından, yönetim yaz transfer dönemi için önemli bir bütçe ayırmış durumda. Sezonun en iyi futbolunu geçen hafta Kalmar karşısında oynadılar. Eksiklere rağmen oynanan pozitif futbol umut verdi ama skoru bulacak isimler konusunda sıkıntı yaşamaya devam ediyorlar. Fischer, Milosevic ve Guidetti gibi isimler sakatlıklarla boğuşuyor. Bilal Hussein, Björnström ve Otieno da cezalı durumdalar. Elfsborg'un galibiyet serisi Djurgarden karşısında son buldu. Sezonun ilk iki maçı dışında tüm maçlarda gol buldular. Ondrejka'nın takımla son maçı olacak. Kasem on bire monte olduktan sonra hücumda kilit rol almaya başladı. Emmanuel Boateng sakatlığı nedeniyle oynayamayacak. A I K'ten dolayı kolay bir seçim değil ama burada karşılıklı gol bekliyorum. Burada yüksek oranlı bir tercihim var, Varberg ve Halmstad bu ligin gol yollarında en çok zorlanan iki takımı. Halmstad iç sahada biraz daha dominant ama deplasmanda öncelikleri savunma. Varberg sezona verilecek ara öncesinde hala galibiyet alabilmiş değil. Halmstad'ın iyi yaptığı savunma karşısında nasıl üretecekler soru işareti. Duran toplar en önemli silahları olacak. Zaten maçta haricinde tehlikeli pozisyonları izleyeceğimizi sanmıyorum. Victor Karlsson, Maxime Saint ve Tranberg cezalı durumdalar. Halmstad ise Al-Ammari'den faydalanamayacak. Fazla gol izlemeyiz.
Evet, Norrköping fena olmayan bir sezon başlangıcı yaptı ama bunu sağlayan birkaç etmen aynı anda devrede olduğu için şanslıydılar. Arnór Sigurdsson ve golcü Neman'ın formu, Ceesay'in savunma önündeki beklentileri aşan performansı ve kaleci Jansson'un birçok maçta kalesinde devleşmesi. Son üç maçtaki yenilgi serisi, düşen bazı performansların sonucu. Şimdi takımın yaratıcısı Sigurdsson ile orta saha Ceesay cezalı durumdalar. Neman'ın formunda da düşüş görülüyor. Tüm bu etmenler sebebiyle iç saha canavarı Djurgården'a karşı gelmelerini beklemek kolay değil. Djurgården, sahasındaki tüm maçları kazandı ki zaten sıralamada daha üstte olmama sebepleri dış sahada henüz kazanamamış olmaları. Sezonun ilk yarısını galibiyetle kapamak, üst sıralara tutunma noktasında çok değerli olacak. İç saha oyunlarına ve Norrköping'in eksiklerine güveniyorum. Djurgården en az iki gol bulacaktır. Yoğun fikstürü dar kadroyla geçtiği için bu süreçte biraz vites düşüren ancak buna rağmen rakiplerin hatalarını değerlendirerek galibiyetler almayı sürdüren Utsiktens, biraz olsun dinlenme şansı yakaladı. Teknik direktörleri Orovic ve golcüleri Lucas Hedlund, Mayıs ayının en iyilerine aday gösterildi. Son birkaç maçtaki vites düşürmenin ardından burada tekrardan kendi oyunlarına döneceklerine inanıyorum. Sundsvall bu açıdan uygun bir rakip çünkü kötü bir takım savunmasına sahipler. G maçında da yediklerinden daha fazlasını kalelerinde görebilirlerdi. Ligin en çok gol yiyen dördüncü takımı konumundalar. Savunmadan Lundström de cezalı. Utsiktens'ın ön alan presi ve hızlı geçiş hücumları karşısında kalelerini savunmak zor olacaktır. Ev sahibi en az iki gol atar.
Ligin en az gol atan iki takımı. Helsingborg zaten kadro kalitesi ve eksikleri sebebiyle çok sıkıntılı günler geçiriyorken, Eskilstuna'da son üç maçta gol dahi bulamadı. Puanları topladıkları süreçte Culum öne çıkıyordu fakat onun da performansı düştü ve takım hücumda tıkanmaya başladı. Son olarak Skövde A I K sezonun ilk galibiyetini armağan ettiler. İç sahadaki beş maçta attıkları gol sayısı sadece üçüncü aynı rakamlar Helsingborg'un dış saha maçlarında var ki onların da şanslı oldukları son Jönköpings maçını saymazsak, öncesinde ciddi bir üretme sorunu göze çarpıyor. Suni çimde üretkenliğin yüksek olmadığı, faullerin fazlalıkta olduğu fiziksel bir mücadele bekliyorum. İlk yarı denge bozulmaz.
G kötü gidişe dur demeyi başardı ve Sundsvall deplasmanında iyi oyunla üç puanı üç golle aldı. Maça kaçırarak başlasa bile Julius Lindberg'in iki asist yapıp Mervan'ın da iki gol bulması önemliydi. Noren ve Binaku cezalarını tamamladılar. Örebro berbat sezon başlangıcı sonrasında toparladı. Hocanın ideal bir oyuncu grubu ve dizilişini bulmağı da bunda etkili oldu tabii ama fikstürün de yardımcı olduğunu unutmamak lazım. Kazandıkları maçlarda genelde alt sıralara aday, görece daha zayıf rakiplere karşı oynadılar. G gerek kadro kalitesi gerekse oyunuyla bunun tam tersi konumunda. Örebro'nun bu deplasmanda işi zor. G gollü bir galibiyetle kaybettiği puanları telafi etmeye devam eder.